Bölümümüz dikiş bölümü, giyim, hazır giyim. Belediye Başkanımız Metin Baydılı'ya çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkanları sunduğu için. Burada öğrencilerimiz ev ekonomisinde katkıda bulunuyorlar. Psikolojik olarak da mesela destek alıyorlar burada. Her konuda onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kıyafetlerini, gerekli manto tarzı bütün ürünleri yapabiliyorlar. Ev ekonomisine bayağı katkıda bulunuyorlar.
Bize bu imkanı verdiği için belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Hem ev katkısı, eve faydamız oluyor, hem çocuklarımıza dikiyoruz, hem parayla bazen dikiyoruz. Yani çok faydası oluyor. Öğrencilerim var, öğrencilerime harçlık oluyor. Allah razı olsun Metin Baydilli. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Biz buraya hem ev ekonomisine hem kendimize hem çocuklarımıza faydalı olabilmek için geliyoruz. Bize çok katkı sağlıyor. Bize yani hem psikolojik de faydası oluyor. Evimizde ve çocuklarımıza daha adapte oluyoruz. Onlarla daha çok ilgileniyoruz. Bunun bize çok faydası oluyor buranın. Dikiş öğreniyoruz. Karaköprü Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanı sağladıkları için.